Manisa petrolünde deneme üretimi başladı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından kurulan Yağbasan 1'de sondaj pompasıyla deneme üretimine geçildi. Bölge halkını heyecanlandırırken sondajda numuneler tankerlerle Ali Ağa'ya gönderilirken yüksek düzeyde petrol rezervine ulaşılması bekleniyor. Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Yağbasan mahallesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından kurulan Yağbasan bir deneme üretim sahasında atbaşı sondaj pompasıyla deneme üretimine geçildi. Atbaşı pompasıyla deneme üretim bölge halkını heyecanlandırdı. Bir süre önce kurulumu tamamlanan atbaşı petrol pompasıyla yüzeye çıkartılan numunelerin ise tankerlerle İzmir'in Ali Ağa ilçesinde bulunan petrol rafinerisine gönderildiği öğrenildi. Beklentimiz yüksek düzeyde rezerve ulaşılması. Sahaya kurulan atbaşı sondaj pompasının bölge halkında heyecan oluşturduğunu anlatan Karataş, bilindiği üzere bu bölgede yaklaşık 6 ay önce bir çiftçimiz tarafından zeytin tarlasını sulamak amacıyla bir sondaj kuyusu açıldı. Su sondaj kuyusundan çıkan siyah renkteki sıvıdan alınan numunelerden elde edilen verilere göre de sıvının %95'lik kısmının su, %5'lik kısmının ise çok kaliteli petrol olduğu belirlendi. Bunun sonucunda da Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından Yağbasan mahallemizde belirlenen başka bir alanda 250 metrelik başka bir sondaj çalışması yapıldı. Bu sondajda da yine petrol ürününe rastlandı. Şu anda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bağlı ekipler tarafından söz konusu alan Atbaş diye bilinen mekanik sistem kuruldu. Bu sistem ile bölgede deneme üretimine geçilmiş durumda. Burada çıkan numuneler tankerlerle Ali Ağa'ya gönderiliyor. Deneme üretimi için Atbaşı denilen sistemin kurulmuş olması bölgede heyecanla karşılandı. Artık beklentimiz bu bölgede yüksek düzeyde bir rezerve ulaşılması denildi.